Bir feryat yıllarca cevapsız kaldı. Öyle bir feryat ki bu, duyan ağladı. Hasret dolu, çile dolu, sevgi dolu, dert dolu. Böyle aşk bir daha hiç yaşanmadı. Hasret dolu, çile dolu, sevgi dolu, dert dolu. Böyle aşk bir daha hiç yaşanmadı. Aşkımın gözyaşları tek ümidim hala, döktüğüm kanlı yaş, yalnızlık ne bela. Mahşerde seninim, senin Leyla, Leyla, Leyla. Ölmek bir son değil bize, seven ölümsüzdür Leyla. Dünya durdukça biz varız.
İç bade, sev güzel, var ise aklı şuur. Al vezirim, iç de hayatın tadına var.
Bağışlayın sultanım. İçkiyle başım hoş değildir.
Ah, kadehe sanki Azrail görmüş gibi bakarsın. Neden korkarsın be Ahmet, karından mı?
Hayır sultanım. Sadece günah işlemekten korkarım.
Bir kızınız oldu.
Veren Allah'a şükürler olsun.
Evladınız hayırlı, uğurlu, uzun ömürlü olsun sultanım.
Geçmiş olsun sultanım.
Sağ olun Haşmetlim.
Kızımı verin bana. Adı Leyla olsun. Allah bahtından güldürsün. Anasına babasına bağışlasın.
Amin.
Konuş falcı kadın, anlat gördüklerini.
Bir kızım, bir kızın olmuş. Maşallah, maşallah. Emsalsiz güzelliği dünyaya nam salacak.
Konuş, daha ne görürsün?
Aşk, çok büyük bir aşk. Şimdiye kadar yeryüzünde böyle bir aşk yaşanmadı. Bundan sonra da yaşanmayacak.
Kim yaşayacak bu aşkı?
Kızın, bugün doğan yoksul bir çocuğa gönül verecek. Birbirlerini çok sevecekler. Aşkları dillere destan olacak. Öyküleri kuşaktan kuşağa anlatılacak. Bu aşk ateşi dünya durdukça yanacak.
Sonu hayır mı şer mi?
Hayır da şer de senin elinde. Onlara yardımcı olursan yaşamları güllük gülistanlık olacak.
Ya olmazsam?
O zaman ortalık kana bulanacak. Bu kan senin sarayını da saracak.
Buyruğumdur. Bugün ülkemde doğan bütün yoksul erkek çocuklar kılıçtan geçirilsin. Zengine, soyluya ilişmeyin. Kızıma layık olana dokunmayın.
Bağışlayın sultanım. Ben böyle bir günaha giremem.
Buyruğuma karşı mı gelirsin?
Haşa sultanım. Ancak Allah'tan korkarım.
Kızımın doğumuna şükret. Böyle mübarek bir günde emektar bir kulumun kanını akıtmak istemem. Yoksa hemen boynunu vurdururdum.
İradeniz karşısında boynum kıldan incedir sultanım.
Bundan sonra ayağını denk alasın. İtaatsizliğe karşı asla müsamaham yoktur. Hişam, buyruğumu dinledin.
Buyruğunuz başım üstünedir sultanım.
Öyleyse tez yerine getiresin.
Ah!